Sinirden ağlamak aslında pek de duygusal bir mesele değil, daha çok içindeki o sigortanın atması gibi. Ortada ne taze bir acı var ne de büyük bir keder. Sadece içeride artık yer kalmamış. Zihnin o yükü daha fazla taşıyamıyor ve kontrolü tamamen bırakıyor. Gözlerinden yaşlar süzüldüğünü fark ediyorsun ama nedenini sorsalar şundan dolayı diyemezsin. Çünkü sinir bağırıp çağırarak değil, sessizce birikerek yoruyor insanı. Sustuğun her cümle, vermediğin her tepki, boş ver deyip içine attığın her şey üst üste biniyor. Sonra alakasız bir anda ufacık bir pürüz çıkıyor ve her şey oradan dökülmeye başlıyor. O an ağladığın şey aslında mesele bile değil, sadece bardağı taşıran son damla. İşin en can sıkıcı yanı da bu. Ağlarken bile kendine kızmaya başlıyorsun. Cidden bu duruma mı geldim şimdi diyorsun içinden ama vücudun seni dinlemiyor bile. Patlamamak için sessizce o içindeki ağırlığı tahliye ediyor. Gürültü çıkarmadan kendi içinde. Sinirden ağlamak aslında kontrol kaybının en sakin, en gürültüsüz hali. Kimseye zararın dokunmuyor ama içeride ne biriktiyse dışarı dökülüyor. Sonra geçiyor, gözlerin yanıyor, kafanın içi bir garip hafifliyor ve geriye sadece şu gerçek kalıyor. Demek ki fark etmeden ne kadar çok dolmuşum.